Deniz halledecek ama şeyleri bekleyelim. Hmm. Hah, bizimkiler de geliyor. Deniz nerede? Deniz başlatabilirsin, geliyorlar. Fatoş bunu al. Oralarda slogan gidecekler. Yani paragraf paragraf es var. Gerek, gerek yok canım, bir sürü. Değerli basın emekçileri, saygıdeğer Samsun halkı, şimdi iki bin on üç yılında Gezi direnişinde kaybettiklerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum sizleri.
on iki yıl önce bugün ülkemiz tarihinin en demokratik, en katılımcı, en barışçı, en feminist, en adaletli, en ekolojist, en genç, en renkli ve en mücadeleci halk hareketi dünyadaki ve ülkemizdeki adaletsizliklere karşı Gezi Parkı'nda buluştu. Ülkemizin siyasal, toplumsal ve kültürel tarihinde silinemeyecek kadar derin ve gökkuşağı gibi renkli bir iz bıraktı. Meydanları dolduran milyonların direnişi, tüm renkleriyle dirençliliği, kararlılığı, çok sesli bir ezgiyi, yeryüzü sofrasında sıcak bir paylaşımı, kardeşleşmeyi, umudu simgeledi.
Peki.
Gezi'de düşene, dövüşene bir selam. Selam! Tüm bu gerçekliğin karşısında Gezi direnişini darbeyle, terörle ilişkilendirmek akılla, mantıkla, hukukla ve vicdanla izah edilemez. Bilinmelidir ki adalet mekanizmasını iktidarın siyasi emellerinin aracı haline getirmiş olmak ülkemize yapılan en büyük kötülüklerden biridir. Gezi davasında olduğu gibi, Kobani davasında olduğu gibi, Barış Akademisyenleri davalarında olduğu gibi, Cumartesi Anneleri davalarında olduğu gibi, on dokuz Mart günü halkın iradesine yapılmaya çalışılan darbe girişiminde olduğu gibi bu ülkenin siyasetçilerini, emekçilerini, kadınlarını, L G B T artılarını, gençlerini adaletsizlik karşısında ses çıkaran herkesin birliğini yok etmek, sindirmek istiyorlar. Tıpkı Gezi'de rengarenk bir anlayışla ortaya çıkan toplumsal refleksi sindirmek istedikleri gibi.
Direne, direne kazanacağız.
Çünkü Gezi'deki toplumsal refleksi sindirmeye çalışmak, kadın ve L G B T İ artı cinayetlerinden doğan katliam, doğa katliamlarına, bir Mayıs Taksim Meydanı yasağından yürüyüş ve toplantı düzenleme yasağına, eğitim ve sağlık, sağlıktaki piyasalaşma ve yozlaştırma uygulamalarına kadar süren onlarca sorun karşısında tepkisizliği amaçlar. Çünkü Gezi'deki toplumsal refleksi sindirmeye çalışmak, İliç'te milyonlarca ton toprağın altında nefessiz kalan maden işçilerinin haklarına ve hatırasına kayıtsız kalmayı, tam on bir kenti yıkan depremlerin öncesi ve sonrası zafiyetlere, eksikliklere, aksaklıklara göz yummayı amaçlar.
Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek. Çünkü Gezi'deki toplumsal refleksi sindirmeye çalışmak, okullarda öğrencilere bir öğün ücretsiz yemek çıkartmayanları, okullarına sabun dahi konulamayan bu eğitim sistemini, MESEM uygulaması adı altında çocuk cinayetlerinin sorumlularının ve anayasal haklarını kullanarak eylem yapan üniversite öğrencilerinin görünmez olmasını amaçlar.
Çünkü Gezi'deki toplumsal refleksi sindirmek, hayat pahalılığının ve yüksek enflasyon karşısında ezilen emekçilerin ve emeklilerin ücretlerini baskılayarak yoksullaştırmayı hedefleyen sıkılaştırma politikalarına sessiz kalınmasını amaçlar. Ancak tüm bu çabalar beyhudedir. Gezi hala burada, biz buradayız.
Faşizme karşı omuz omuza.
Soma'dan İliç'e, İkizdere'den Kartalkaya'ya, Boğaziçi'nden Beyazıt Meydanı'na, Kobane'den Gezi'ye verilen adalet mücadelesini sindiremezsiniz. Gezi davasında haklarında tek bir somut delil bulunmamasına rağmen sekiz yıldır tutsak edilen Osman Kavala, üç yıldır tutuklu bulunan Can Atalay, Tayfun Kahraman, Çiğdem Mater ve Mine Özerden için adalet istiyoruz. Yaşatılan bu uzun tutukluluğun siyasi ve hukuki sorumlularından hesap soracağız. Talebimiz kısa, net ve somuttur. Gezi adına hapiste tuttuğunuz herkesi derhal serbest bırakın. on iki yıldır söylediklerimizi bugün de hatırlatıyoruz. Gezi direnişinin gerçekten görülmesi gereken bir davası, unutturamayacağı değerleri ve kayıpları var.
Devrimci tutsaklar onurumuzdur.
Gezi direnişinin, Berkin'in, Hasan Ferit'in, Ali İsmail'in, Ahmet'in, Mehmet'in, Abdocan'ın, Medeni'nin, Ethem'in katillerinden ve azmettiricilerinden sorulacak bir hesabı var. Gezi direnişi bu ülkenin dünü değil, geleceğidir. Eşitlik, özgürlük, adalet ve demokrasi için sönmeyecek bir umut olmaya devam edecek. Karanlık gider, Gezi kalır. Samsun Emek ve Demokrasi Güçleri.
Berkin Elvan on beşinde bir fidan.
Berkin Elvan on beşinde bir fidan. Berkin Elvan on beşinde bir fidan.
Ali İsmail Korkmaz, gençlik yıkılmaz.
Ali İsmail Korkmaz, gençlik yıkılmaz. Ali İsmail Korkmaz, gençlik yıkılmaz.
Vız gelir vız, barikatımız. Direne, direne kazanacağız.
Vız gelir vız, barikatımız. Direne, direne kazanacağız. Vız gelir vız, barikatımız. Direne, direne kazanacağız.
Okumaya devam edelim. Anons geçelim.
Senden alayım mı bir tane? Hangisi benim? Şu mu?
Gezi şehitleri ölümsüzdür.
Gezi şehitleri ölümsüzdür. Gezi şehitleri ölümsüzdür. Bir tane.
Hepimiz Berkiniz, öldürmekle bitmeyiz.
Hepimiz Berkin'iz, öldürmekle bitmeyiz. Hepimiz Berkin'iz,
Hepimiz Berkin'iz, öldürmekle bitmeyiz.
Baskı, zulüm.